Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Sina.
Ben Mert.
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar GTA 5'te mod yapıyoruz.
Ta 5'in
Ama arkadaşlar şunu söyleyeyim, arkadaki bizim arabamız değil.
değil. Bizim arabamız bu kardeş.
Evet arkadaşlar, Şahin.
Bizim klasik Türk arabası.
Aynen öyle.
Hadi binelim.
Biz Bursa'dayız. Bursa arabası gerekir şimdi. İçindeki döşemelere bak ya. İçindeki döşemelere.
Be. Bizim klasik arabamız bir dakika.
Ben arabayı sürüyorum. Mert sen de kontrol et geçenki gibi.
Bir dakika.
Şu görevliye çarpmayalım da. Of abi, klasik ya. Bizim klasiğimiz ya.
Bizim klasik arabamız. Ben şimdi bunu şeye götüreceğim.
Aynen arkadaşlar. Ben götüreyim, sen şey yap. İşte o modifiyeyi ayarlarız.
Modifiyeyi ben yapayım. Dur, modifiyeni seçeceğim de.
Şimdi polisler takıldı.
Bir dakika.
Ne olduğunu hiç anlamadım. Polisleri sen kapat.
Kapattım.
Heh, tamam. Basalım şimdi. Nerede bu şey?
Şimdi bir dakika.
Ayarla, ben de böyle haritadan bakıp gidelim arkadaşlar oraya.
Fix. Duras.
Modifiyemizi de çekelim yani. Modifiyemizi de çekmek gerekir.
Tabi.
Yani modifiyesiz GTA 5'te modifiyesiz Şahin de yani olmaz yani.
Çekilmez mi yani?
Ona göre arkadaşlar.
Hadi gide götür. Şuradan sola dönsen gidemeyiz arkadan.
Gidelim böyle şöyle arkaya doğru, arkadan. Of, dönüşü görüyor musun ya?
Yalnız harbi döndürdün ha.
Ya çünkü bu Şahin ya, Şahin. Arkadaşlar Şahin. Gerçekten muhteşem ya. Arkadaşlar şunu söyleyelim. Dediğimiz gibi zaten uygulamayı size verdik. Nasıl anlatılacağını göstermek pek istemiyoruz ama yani çok isterseniz gösterebiliriz arkadaşlar. Dediğimiz gibi bilgisayarınızda GTA 5 olmalı kesinlikle.
Ya şuna bak be abi ya.
Ya Şahin yaptık arkadaşlar yani.
Ya kardeşim Şahin'e neden vuruyorsun ya?
Ya Şahin ne bileyim. Arkadaşlar şu içindeki döşemelere bakın ya.
Dur, FPS modunu alalım, FPS. Şuna bakın ya, Türk Kalesi radyo var be.
Of of of. Arkadaşlar yani yok böyle bir şey ya.
Gördüğünüz gibi.
Biraz hafif kasma var. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Bir de şu döşemeleri bir düzgün yapsaydın. Ama yine idare eder.
Sen böyle önümü göremiyorum şu an. İçeri gireceğim.
Bir dakika, sen bana bırak buradan sonrasını artık.
Tamam, hallettim zaten. Evet arkadaşlar, şimdi Şahin'imize modifiyeyi çekeceğiz. Büyük modifiye.
<laughs> Modifiye.
Modifiye zamanı.
Şimdi bir dakika.
Zamanı. Şimdi full her şey. Armor'u fulle. En alttaki tamam. Brace'i fulle. Bumpers'ı fulle.
Bak bak. Şimdi şeylere gel.
Arkadaşlar çok güzel olacak.
Bak, ön tamponu bizim Türk klasiği.
Ön tampon yani.
O egzoz, egzoz.
Egzoza bakar mısınız arkadaşlar?
Şu egzozu alalım.
Süper egzoz var.
Dur
Kornalara bak ya. Oha, yeni kornalar varmış. Ben bunları bilmiyordum. Tamam neyse seç. Lights'ı da yap mavi bir tane. Of abi. Arkadaşlar biliyorsunuz yani.
Buna neon gider.
Yani neon gider ona.
Ne renk olsun?
Ne yapalım? Ne olacak araba? Ne renk olacak?
Bilemem. Materyal yapmayı düşünmüyorum zaten. Beyaz olacak.
Fark Araba beyaz olmasın. O klasik ya. Biraz farklılık yapalım.
Siyah.
Kırmızı olsun mu sence? Zaten siyah burada döşemeleri var.
Olabilir.
Kırmızı olsun arkadaşlar.
O zaman neon.
Böyle tamam, kırmızı o da. Şeyi de kırmızı. Nedir adı? Rengi de kırmızı olacak. Plate'i tamam ondan yap. Respray renk yani arkadaşlar.
Ha.
Rengi de şimdi ayarlayalım.
Şimdi
Klasikten yap. Klasik.
klasik rengimiz.
Klasik. Oradan da kırmızıyı seç Mert.
Bir dakika şunu bir...
Arkadaşlar bir cidden çok güzel ya.
Yalnız hakikaten güzel duruyor.
Şahin modu geldik. Arkadaşlar bu daha koyu olan.
Şu mu şu mu şu mu şu mu? Şu.
Bu.
Bak bir de şu var.
Bu fark etmiyor ya. Tamam bu güzel.
Bir dakika bir aşağılara bakalım.
Cidden çok canlı gözüküyor arkadaşlar. Şu an bilgisayardan bakıyorum, bir de telefondan bakıyorum. Telefonda böyle rengi böyle daha açık, böyle hoş gözüküyor.
Şş, baksana.
Skirt'ü de ekleyelim arkadaşlar. Yok böyle bir şey ya.
<laughs> Allah.
Çok güzel. Spoiler'ımızı da ekleyelim.
Aha klasik.
Kanatımızı. Minik kanat.
Tabii oğlum gerçekçi de öyle.
Yani süspansiyon full abi.
Süspansiyon zaten herkesin yaptığı şey.
Yani Bursa'dayız.
Transmission. Bu neymiş?
Full onda. Full onda Mert.
Dur.
Evet arkadaşlar, modifiyeye devam ediyoruz. Şimdi turboyu takalım. Turboyu takalım Mert.
Aynen.
Şu lastikler, color'ı değiştir.
Bu neymiş?
Color'ı değiştir. Onu geç ya, önemli değil. Bildiğimiz Tofaş'ın, Şahin'in jantları bir renginde şey yap. Şahin jantı. Hayır, orijinal lütfen. Lütfen geri gel.
Ha doğru. Değiştirmeyeceğim onları.
Color'ı değiştir sadece. Orijinal.
Lastik almam lazım diyor. Onun için boş ver.
Neyse. Boş ver. Oraları geçelim. Tamam arkadaşlar, modifiyemiz tamamlandı.
Bir bakayım hele ya.
Şimdi gaza basma zamanı geldi.
Bir akşam yapalım.
Akşam yapalım, bir görelim. Şu FPS modundan çıkalım.
Bir dakika çıkacağım.
Onu da değiştiririz. Sıkıntı değil. Arkadaşlar daha çok bu tarz videolar görmek istiyorsanız like'a abone olmayı unutmayın. Like basmayı unutmayın. Şimdi buradan sonrası bana tamam hadi bırakıyorum.
Bir dakika. Bir dakika.
Ne yapacağız? Of, egzoz da patlatıyor ya. Şu an Mert'te arkadaşlar.
Dur bakayım.
Egzoz patlamaya bakın arkadaşlar ya.
Yalnız harbi güzel modmuş ya.
Ben alıyorum şu an. Ben de.
Evet arkadaşlar, böyle bir gösterelim size.
Aynen. Tamamen şöyle arkadaki şeyler, alttaki şeyler de çok hoş ya. Cidden güzel.
Sen de mi şu an?
Ben de şu an. Ben de. Sen böyle düz çevir Mert. Gerisi bende.
Sen şu fareyi kontrol et.
Tamam. Fare bende. Evet arkadaşlar, şöyle baktığımızda egzozun patlaması falan çok iyi arkadaşlar yani. Yok böyle bir şey ya. Şahin ya, Şahin arkadaşlar, Şahin. Başka bir şey yok ya, Şahin yani bu. Arkadaşlar dediğimiz gibi bu tarz videolar istiyorsanız like atmayı unutmayın. Like'a abanın arkadaşlar. Böyle bu tarz videolar oyun olur mu pek bilmiyorum ama yani bilgisayar videosu pek olmaz arkadaşlar. İleride belki, çok ileride belki diyorum. Farklı videolarla karşınızda olabiliriz arkadaşlar. Sürpriz videolarımız olabilir. Gerçekten farklı farklı videolar çekiyoruz. Ne yapacağımız hiç belli olmuyor. Önceki videolarımızda beğenin arkadaşlar. Bu videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Aynen. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Mod bu kadar dediğimiz gibi. Şöyle bir bakalım iyicene. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi seyirler.
İyi seyirler.